Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte yeniden bir oda kartı oynayacağız. Bu sefer intikamımı alacağım arkadaşlar. Berabere kalmıştık. Bu sefer berabere kalmayacağız. Yeneceğim onu. O zaman oyuna geçtiğimize başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Ali ile burada maç yapıyoruz. Ya arkadaşlar, ambarı yapmaya çalıştım ama yapamadım. Niye yapamadım bilmiyorum.
Team match, let's go.
Bir bilginiz varsa söyler misiniz arkadaşlar? Biz de burada M24 oynayacağız ama hadi bakalım, inşallah yapabiliriz yani.
Hadi başla, hadi başla.
Ben burada iyi oynayamıyorum ya. Ya bir kere oynamıştık Ali ile M24 challenge ama yani yapamadım ben. O yenmişti beni, Ali yenmişti. Neredesin Ali? Ama ilk vuruş önemlidir arkadaşlar. İlk vuruşu
Ağzına. Hayır ya.
vurmak önemlidir. Yani
Abim sana bir şey söyleyeyim, bende atlama şeyi yok.
tamam. İlk vuruşu almak iyidir yani. İlk kili falan. Ali neredesin oğlum? Niye gözükmüyorsun? Aha, hayır atma bomba. Ya çocuğum sen niye bomba atıyorsun bana?
Ya oğlum zıplama yok ya.
Oy Ali Ali Ali. Geldim lan kafana.
Abi.
Ya dur. Abi ya o kafaya nasıl gidemem?
Yok ayarlarım nerede? Of.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
M24'le iyi oynadığını biliyorsun değil mi abi?
Ay yapamadım yapamadım. Ay ya abi.
Bir tane kafana bir kaldırırsan sen yaşamazsın.
Sus lan.
Ben ders çalışıyorum abim.
Bak pusuyor yine bir yerlerde mi? Ya abi ya pusuyor ya.
Tamam lan, gerçek oyuna gelelim.
Allah Allah, pusa pusa geliyor.
Dead.
Ya sen de önden dalga geçiyorsun.
E ne yapayım oğlum, Allah Allah. Oyna oyna.
Tamam yok ya.
Hop babam. Hop. Ha yapma. Ya abi bana bir şeyler oluyor. <laughs>
Sakin ol Joe, sakin ol.
4-1 yeniliyoruz ya. Çocuğa yeniliyoruz 4-1. Ya sıkamadım.
Nice shot.
Bak küfür etmiyorum. Edeceğim ben.
Etme zaten küfür. Küfür etme. Acaba nerede lan bu?
Bilmem abi.
No mercy.
Ya arkamdan geldi ya. Bir git ya.
Görmedin mi lan beni?
Cover me.
Yapıştı. Aa, yapamadım. Ya bak yapma yapma. Çocuk ol çocuk, yapma. Bak yine vurdu, yine vurdu ya.
Bir yere kaçamazsın. Headshot. Double kill. Boom.
Hadi git lan.
Kral benim.
O kadar demedi Allah Allah. Oo, Ali'ye bak, Ali oradan bakıyor. Hoppa, niye yapıştırırım ben böyle.
Nice shot!
Bu kadar kolay değil beni öyle almak.
Daha coşsun abim bak aklımda.
Dürbünle ben alırım oğlum, dürbün. Aa, <laughs> ya abi ya.
Bugün ben alırım oğlum.
Arkadaşlar bana bir şey olmuş. Kaç gündür oyuna girmeyince. <laughs> Ya abi o hareketimi yapamadım ya.
Diyorlardı ki Dogukan Fındık nerede?
Target down!
Dogukan Fındık niye böyle iyi oynayamıyorlar?
<laughs>
Şimdi bilmiyorlar ki Ali Ter...
Heh. Hop. Aa, vurma, vurma, bir vurma. Bir şey söyleyeceğim sana. Bir şey daha söyleyeyim, dur. Dur, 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 dur.
Kill!
Tamam. Bir şey söyledim.
Ya bir git ya. Uuu.
Tamam, bir şey söyledim.
Videoyu kapatmış gibi.
Hayır, hayır. Döverim. Bak döverim seni. Lan. Canım acıttı. Canım acıttı. İnkar ediyorum. İnkar ediyorum. Oh, evet, evet, evet.
Nice shot!
Evet istiyordum hep bunu.
Uçan K98'i bilenler var mı bana almış?
Ya Ali ya.
Bak seni ben var ya.
Enemy down!
Ya bir git ya. Yakından niye olmuyor?
Ne yapayım? Uzağa mı gideyim yani?
Aynen.
Evet.
Killing spree for the blue team!
Sese bak.
Efsane geldi.
Oğlum benim atlamam yok ki. Sen bunun sayesinde kazanıyorsun.
Aa. Evet, evet, evet.
Geleceğim lan. Geleceğim yanına.
Efsaneyim oğlum.
Sen
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Efsaneler ölmez. Tarih olur. Ne diyorum la ben?
Ya ben de öldüm de.
Yok ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ali. Ali bak abinim. Abinim yapma. Abinim lan o kadar, o kadar abiniyim lan, abiyim, abiyim o kadar.
Sen de benim abimsin. Ay benim abimsin.
Tamam sen konuşma, çok konuştun. Bak. Ya abi ya. Of.
Uy! Ne yaptım arkadaşlar, gördünüz mü bak. Kaçtan kaça çeviriyorum bak.
No scope mu? Nasıl lan? Zaten dürbünsüz vuruyoruz oğlum, Allah Allah.
Target down!
Biri no scope mu dedi yoksa ben yanlış mı duydum? <laughs> Hadi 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 göster. Ay.
Ya bir git elimden Buraya.
Göstermez şimdi. Bomba atacaksın ha?
Öğren de gel. Sanki yaparsın olamayacak. Onu 11. Bak o vuruyor bak.
Ya abi ya cidden cidden bir mal gibi kaldık orada.
Hindi kafasını gördüm hindi.
Yemedim.
Şimdi bak uçan K98 geliyor. Uçan M24. M24 M24. Bir tane vur.
Kaldım. Yapma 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 yapma.
Bak kırmadım bak.
No mercy!
Aa, kırma kırma kırmadı.
Umurumda mı? Umurumda değil yani, ne yapayım?
Ama ben zıplamam yok ki benim.
E ne yapayım oğlum, Allah Allah.
Reloading!
Koyaydın.
Ya koydum.
Ya bu ne abi ya?
Abim şans eseri, vallahi şans eseri.
Ya ne şans eseri oğlum ya? Benim salaklığım var işte, Allah Allah.
Dead!
Abim Ali Serben yeniyor galiba.
Efendim abicim. 13 12 10. Ya wo arkamdan geldi ya.
Ben de arkandan geliyorum ha.
Sesleri bir de kıstım çok.
Neden istiyor?
Ya niye kısıyorsun? Niye?
Bir Ya ben şu an hiç ses kasmıyorum.
Kill!
Ya vurdun ya. Hiç ses kasmayacağım.
Cover me!
Oğlum var bana birinciyi bulduktan sonra bana bir şeyler oluyor. Kalma kalma. Aa! Vurma. Vurma lan. Bir kere de benim yanımda ol be. Ama niye benim yanımda olur ki? Niye benim yanımda olur ki şans? Bir kere benim... Bak! Bak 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 bak.
Dur yeleği geri alacağım. 300 seviye yeleği aldık ya işte. Tamam. Tamam.
Ya tamam almana... Aa ben aldım bak şimdi. Hadi oğlum.
Enemy down!
Ya abi vallahi bak.
Reloading!
Evet. Bir dakika kaldı. Maçın sonlarına geliyorduk.
Bir de sesi kıstım diyor.
Hayır. Yapma dur. Dur dur dur. Yo! Oho. Yukarıdan fırladın değil mi?
Çok ya.
Evet. Çocuğa bir şeyler oluyor. İntikam dedik, intikam dedik. 15'e 14 yeniliyoruz.
Onu 16 saniye abi.
Oyuna YouTube'a
Target down.
Kaçma, kaçma bak kaçıyor arkadaşlar, bak kaçıyor.
<laughs> 34 dakika kaldı.
The red team doesn't have a lot of time left.
Kaçma.
Ne yapayım oğlum alalı?
Ya erkek adam gibi yüzleş ya.
Sayıyı oynamam lazım.
Ya bir git abim ya.
Neredesin acaba? Abi hadi. Nerede? Neredesin? Göster kendini göster. Hayır.
Ya şuradan git.
Evet. Vurdum bir tane. Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Hayır. Yapamadım. Gel beni. Gel beni.
Blue team victory.
Hayır. Hayır, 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 hayır ya. Abi 15-15 bitti ya. 15-15 ya. 15-15 nedir? Ya arkadaşım.
16'ya ekle.
Beni dinliyorsun değil mi? Dinliyorsundur. 15-15 bitti lan maç. 15-15 bitti ya. O zaman yineden mi intikam alacağız? Yani berabere bitti. Bunun berabere bitmemesi lazım. Ya ben kazanmam lazım ya da Ali kazanması lazım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bu videonun daha çok gelmesini istiyorsanız, yani Ali ile birlikte oda altında kapışmamızı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum.
Görüşürüz.